Hiç sorma ya.
Vallahi.
Enerji orada yüklendik, buraya geldik var ya.
Olmadı ki.
Geliyorum senin oraya.
Enerjiyi benim orada aldın kan portakalında.
Geliyorum senin oraya. He? Neresi?
Başkanım hoş gelmişsin. 3 kilo bir mandalin ver başkanım. Önlüğü giymişsin.
Gel başkanım.
Salih. 2 kilo da portakal ver.
Gel baba.
Kolay gelsin. İyi alışverişler.
Gel ikram edelim.
Bu abimin kimi?
Evet başkanım.
Al amca.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim.
İşin rast gelsin. Hayırlı günler.
Sağ ol hocam.
Allah kolaylıklar versin.
Başkanım başarılar dilerim.
Allah razı olsun. İşin rast gelsin. Sağ olasın. Hayırlı günler. Kasaları mı yakıyorsunuz? Odun kasaları mı yakıyorsunuz?
Bunlar bedelsiz onlar.
Onları yakıyorsunuz. Selamünaleyküm.
Aleyküm selam başkanım, başarılar.
Eyvallah, sağ olasın. İşin rast gelsin.
Teşekkür ederim.
Allah'a olsun. Önünün içine koy diye paraları.
İşin rast gelsin.
Nasıl gidiyor işler güçler?
Şükür başkanım.
Allah kolaylıklar versin. Bereketli olsun. Önlük işi bitti mi ya? Pazarda önlük takılırdı eskiden.
Yok yine takıyor.
Hadi Allah kolaylıklar versin.
Yeter bak. Abi dur abi. Soğuk tamam.
Afiyet olsun. Hadi.
Hoş geldin.
Selamünaleyküm. Kolay gelsin.
Oo başkanım.
İyi alışverişler. Merhabalar. İyi, sağ olun. Siz de iyisiniz.
Biz de vallahi teşekkür ederim.
Allah iyilik sağlıklar versin. Sen de kardeşini al hadi. Aman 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 çanta düşsün.
Aman çanta. Al oğlum.
Aldıklarımızı sayıyorsunuz değil mi? Bak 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 bak.
Enerjiyi de bundan alacağım.
Bak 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 bak.
Herkese var.
Bak. İlk önce bir şey yapabilmek için sosyal tesis, park, yol, yeşil alan neyse mülkiyetin çözümlenmesi gerekiyor. En büyük problem bizim için mülkiyet. Mülkiyet çözemediğimiz zaman şey olmuyor, üstünün yapılaşması kolay olmuyor. Birkaç etapta, Mithat Paşa'nın tamamı için söylüyorum, birkaç etapta bu düzenlemeleri yapıyoruz, imar düzenlemelerini. Şimdi birkaç kısım kaldı. İki etabını bitirdik. O okuldan bu ön tarafa doğru Ziraat Caddesi, Bekir Yıldız Bulvarı'nın hemen yanı başındaki yerler. Şimdi bu 50 metrelik yol açıyoruz. Görmüşsünüzdür orayı, şeyden bu tarafa doğru. Matbaacıların önünden Ekret Bulvarı'na bağlanacak olan yol. İşte o Tilev Camisi miydi? Caminin hemen yan başından geçiyor.
Evet, Tilev Camii. Hamdi Tilev Camii.
Onun iç bağlantı yolları var. Onların mülkiyetleri çözüldü. O bağlantıları açacağız inşallah. Onunla beraber de bu parklar da var. Ha, bir tane sosyal tesisimiz var, yapacağız onu. Bahar'la birlikte bu bölgede yapacağımız birkaç tane şeyimiz var. Park projemiz var Allah nasip ederse.